Sevan Nişanyan merhabalar.
Merhaba.
Yeni kitabınız çıktı. Daha doğrusu iki kitabınız birden çıktı geçtiğimiz hafta.
Doğrudur.
Bahsedebilir misiniz kitaplardan biraz? Yani son yaptığınız Pazar Sohbetleri serisinin kitaplaştırılmış hali.
Pazar sohbetleri bir geleneğe, bir kült hadisesine dönüştü. 4 yıldır her pazar günü yapıyoruz sohbetleri ve çok sadık, geniş bir izleyici kesimi oluştu. Ortalama 40-50 bin kişi izliyor her bir episodu. Çeşitli yan yayın şeyleriyle birlikte, Spotify'da şurada buradaki yayınlarla birlikte 60-70 bin kişiyi buluyor. Bu sohbetleri bir metin haline getirmeyi yayın evim önerdi aslında. Benim aklıma bile gelmemişti. Yazılı hale getirince insan ister istemez bayağı bir gözden geçirmek zorunda kalıyor. Çünkü pazar sohbetleri tamamen irticalen yapılan bir şey. Yani hiçbir hazırlık olmadan gelen sorulara göre cevap veriyorum. Ve bunları daha kalıcı bir metin haline dönüştürürken epeyce elden geçirdim, toparladım. Bir cilt, iki cilt derken baktım yani aşağı yukarı 10 cilt dolduracak kadar malzeme birikmiş. Bunları kitap haline getirelim dedik.
Peki yayında söylemediğin bir şey kitaplarda düzelttiğin ya da yayında farklı söylediğin şey oldu mu?
Tabii tabii.
Yani birebir yayınların deşifresi değil o zaman.
Tabii ciddi. Hiçbir şekilde değil. Hayır. Bayağı ciddi bir şekilde gözden geçirdim. Çünkü bir kere sözlü ifadenin tarzı başka, ritmi başka. Arada çok içerik açısından parazit olan şeyler var, boş laflar var, tekrarlar var filan. İkincisi tabii irticalen sorulara cevap verince ki aralarında bayağı da ciddi araştırma gereken sorular da var. Bazen yanlış şeyler söylediğim de oluyor. Yani bilgi eksikliğin, ne bileyim o anda bazı şeyler aklıma gelmediği için bayağı ciddi bir şekilde toparlama imkanı buldum yazarken.
Hı hı.